Ciddi olamazsın. Arkadaşlar bakın bu çıktı. Bu e, kendisi çıktı. Şu e, şey vardı da. Bu çıktı kutudan. Efsanevi yazdı şu e, hani şeyler var ya. Şundan. Şu kırk birden. Efsanevi yazdı, bu çıktı. Arkada ezan okunuyordu. Hemen bir tur atalım. Şey. Yok ya. Ben oynayacağım o şahade. Şahade ne ya? Şehit. Ha, o hangi nasıl? Ha, destansıydı o. Değil mi? Lan. Şahade. Şahade ne ya? Şehit. Bunları çok iyi oynayanlar. Bir bana şehit önersin. Bam. Lan. Şehit acaba ben mi göremiyorum? Yoksa ya yeter. Yarım saattir bulamıyorum. Belki gizemlidir. Aa, destansıyı da hatırlıyor. Hiçbir göremiyorum. Biri bana şey önersin. Hiç kimse de önermiyor. Bulamadım. <laughs> Bu ne? Düşüyor. Bu destansı işte. Destansı. <laughs> Hop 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 hop. Ben mi göremiyorum? Ama kaç saattir burada. Delireceğim Allah'ım. Kaç saattir buradaymış. De. Lan. Daha baştan öldüm. Hop. İzin veremeyim. İzin veremeyim ne ya? İzin veremem. İzin veremeyim. otuz bir F D E E E E.
Rezil olduk. Ben bunu oynamayacağım. Abi ne diyor? Ömer de keşke açsa. Bunu da Edgar seçeceğim. Edgar'ı çeçmiş, çeçmiş ne? Biz akşama kadar böyle bekleyecek miyiz? Dostum ortaya çık. Lan! Adam orada çıktı. Six six eleven, six eleven. Hihi. Hadi kumsal <laughs> yaparsın. Son bir şey daha kazanırsam oluyor. Ay çok işe yarayacak değil mi hiper şarjı? Hadi inşallah güzel bir şey. Ha, neyse. Lan Naz. Ne diyor? Kumsal beni başkan yap. Yanlışlıkla ayrıldım. Terfi ederek yapabilirsin. Kumsal beni başkan yap. Abisi olarak diyor. Ayaz istemiyor. Lan kim olacak?
Lan kim başkan olacak? Bak şimdi ne, ne yaptın? Kumsal beni başkan yap, yanlışlıkla ayrıldım. Terfi ederek yapabilirsin. Nasıl oluyor lan o? Terfi nasıl ediyoruz? Terfi et. Bu ne? Lan? Abisi olarak diğer ayı istemiyor. Dur, kumsal beni başkan yap, yanlışlıkla ayrıldım, terfi ederek yapabilirsin. Kumsal beni başkan yap. Abisi olarak diyor Ayaz istemiyor. Lan kim başkan olacak? Ha. Ya eskiden bu bende vardı ya, eski hesabımda. Tabletimde. Öf ya. Keşke o tabletimi kırmasaydım. Bu da vardı. Agam. Be. Neyse. Şey oynayacağım. Süper bir adventure.
Uy. Ay. Ya tablette ayak ne alaka? Aa, oluyordu. Lan. O aklımda bir şey var. Yapamıyorum, olmuyor. Geçenlerde yapmıştım. Bak kaybolacak ve kayboldu. Ve kayboldu. Bam. Neden burası gelmiyor? Aa, düşüyor. Ne? Tövbe. Şu yukarıda düşüyorum. Şu yukarıda acaba ne var? Oha. Çok değişik. Neden yeri kıramıyorum?
Çok hastayım. Yok ya. Bekleyin. Evet, geldim. Çıkıyoruz. Bam. Ne? Efendim? Ne diyorsun yani? Sesleniyorum, yine ses gelmiyor. Vuramadı, vuramadı. Hepsinden tek seferde kaçacağım. Yap, George. <laughs> Hepiniz bir noobsunuz. Evet, hep, hepsi o kadar noob ki. Ha? Sen ne yaptın zannediyorsun? Sen de git. Arden. Hepinize bir anda nasıl saldıracağım? Buna vuruyorum vuruyorum olmuyor. Uy. Son anda. Gelemiyor ki. Korkak lan. Abi şaka yapmıştım. Korkak gelemiyor ki. Bam. Lan. İşe yaramıyor. Korkak. Ben bunun adını korkak koydum. Öldü. Oyunu silip baştan mı yüklesem acaba? Merhaba dostum. Sadece can alacağım. Ya sadece can alacağım. Merhaba dostlarım.
Hop. Iskaladı. Ya. Son ayı körüne ayı körüne yani. Arı ay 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 ar, ar yok ar hayır hayır dur. Hayır hayır. Ne hayır. Ben bu kübüşçüye dokunacağım. Ben ya da başka bir oyun oynayacağım. Za. Tuam mi bit bit ya bitirdim bitirdim bitirdim. Hastayım. Kursam beş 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 yok beş beşmiş yok ekşimiş ekşimiş. Kursam ekşimiş. Kursam. İğrenç, çok kötü kokuyor. Çop çop sahur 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 sa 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 oy sa sa sap sap Sallıyorum şu an. Çünkü hiç zamanım var. Teyzeciğim sen misin farklı? Köpücük. Köpücük. Aa. Sallıyorum doğru çıkıyor. Aa. Ne oldu az önce? Tikis tiki kos tikos tikos tikos. Oyna. Oyundan bir oyuna geçiyorum. Bir oyundan bir oyuna, bir oyundan bir oyuna, bir oyundan bir oyuna, bir oyundan bir oyuna. Tikus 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 tikus.
Oyunlarıma bakacağım. Bakacağım. Ya ben nedense hep başlar başlamaz şeye gidiyorum. Çop çop sahur, çop çop sahur, çop çop, çop çop sahur, çop çop sahur, çop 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 çop. Six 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 seven, six seven, six seven, this one ama bende zaten yok muydu? Six seven six seven six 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 seven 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 six six seven six six seven seven six six seven six six seven. Ben küçük bir çocuğum burada. Uy. Yine minnacık bir bebek. Çok küçüğüm. Ve daha küçüklerin ya da kendi halimi düşünüyorum şu anda da. Ağzı açılmış bir hiknolizol. Hiksanol neyse. Piknolizol. Katarfol, katarfolot, kator, katarfol. Ay karnım ağrımaya başladı. Nedense her zaman böyle oluyor. Hep karnım ağrımaya başlıyor. Çok kötüyüm.